Rüzgar sakın annemlerle seni istemeye geleceğimizi söyleme.
Yok. Yani aramızda yüzük takacağız falan deyip hallettim sanırım o işi.
Tamam. Neymiş önemli mesele?
Pelin. Yani Pelin'in o kıskançlıkları çok da gülünüp geçirecek gibi değilmiş.
Ne yapmış ki?
Ya dedemlerin evindeki güvenlik söyledi. Yani daha doğrusu tarif etti ama bayağı Pelin. Hem zaten ayrıca başka kim olabilir ki? Bizi takip etmiş. Yani orayla ilgili bilgi falan almaya çalışmış. Pardon da yani ben bunda gülünecek bir şey görmüyorum.
Ya <laughs> şimdi sen onu tanımadığın için... Ya o takip etmesi falan gözümün önüne gelince...
Sinan, bak ben senin için endişeleniyorum.
Ben de bu konuyu çok abarttığını düşünüyorum Rüzgar.
Ben mi abartıyorum? Yani iyi de bunu kime anlatsak ne kadar anormal bir durum olduğunu görür.
Anormal. Söyleyene bak. Sanki kendisi çok normalmiş gibi.
Beni niye karıştırıyorsun ki şimdi? Ayrıca yani bana deli diyebilirsin, çılgın diyebilirsin ama anormal diyemezsin. Yani ben öyle paranoyakça hareketler sergilemiyorum.
Rüzgar, abartma istersen.
Hem yani anlayamıyorum. Sen öyle kısıtlanmaktan, sana güvenilmemesinden, yani sürekli denetlenmekten falan hoşlanmazsın ki. Ve bu kız sana bunların hepsini yapıyor. Bak öyle işte hiçbir şey söyleyemiyorsun.
Evet, bu saydıklarının hiçbirinden hoşlanmam. Sen haklıydın. Ben Pelin'e aşık oluyorum.
Sinan yapma yani yine kendini o uçurumun kenarında bulmak istiyorsun herhalde.
Yeter Rüzgar. Artık senin karşında eski Sinan yok.
Hayır, tam karşımda oturuyor şu anda. Ve yine aşık ve yine ne yapacağını bilmiyor.
Bak annem bir yandan, şimdi de sen... Ben artık bu durumdan çok sıkıldım. Ve son kez söylüyorum. Ne ben eski Sinan'ım ne de Pelin eski Pelin.
O kız aynı kız. Sen de yine içinde o saf, o masum Tankut'u saklıyorsun. Zaten ona aşık olan yanın da bu. Aşk falan değil ayrıca bu. Sen Pelin'i kendine aşık edip o Tankut'un yaralarını sarmaya çalışıyorsun. Hepsi bu. Ama ne olacak biliyor musun? O kız yanında olduğu sürece o yaralar sürekli kanayacak.
Beni o uçurumun kenarından kurtardığın gün var ya. Eğer o uçurumdan atlamak Pelin'le olmaksa ben varım. Varsın bileğimden tutacak biri olmasın.
Yanlış yapıyorsun.
Yanlış da benim, doğru da. Bırak bunun kararını ben vereyim.
Tamam. Sanırım bundan sonra aynı evde kalmamız çok doğru olmayacak. Aynı dili konuşmuyoruz çünkü. Ben otele yerleşsem daha iyi.
Sen bilirsin.